Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber günlük rutinlerimizi yapacağız. S G'mizi kasacağız. Neler yapacağız? Öncelikle bir vergimizi toplayarak başlayalım. Biliyorsunuz günlük vergi, altın bayılırız. Ben yine bunu kırk olana kadar toplayacağım. Refahta bir şeylerimiz var. Hemen toplayalım. Online ödüllerimizi alalım. Hemen seri seri. Artık sefer gelmesi bizim için önemli değil. Çünkü artık bitirdik. Burada seviye çantasında bir şey yok. Günlük kartlarımızı alalım. Sonrasında gelelim. Hemen çiftliğimizi toplayalım. Hemen ekim yapalım. Biliyorsunuz çiftlik de önemli. kırk altı milyon bir altınımız var. Muhafızımızı çağıralım. Bakalım altın kesesi. Hemen muhafız seferine geliyorum. Baskın diyorum. Burada hemen baskınımızı atıyoruz. Çantama geleceğim. Bunu bir kullanalım. Şunları da kullanacağım. Altınların hepsini kullanacağım. elli yedi buçuk milyon bir altına ulaştık neredeyse. Burada daha öncesinde attığım deneme kulesinin ödülleri var. Bunları da kullanacağım. Hemen buradan iki yüz kırk tane beyaz cevher böyle alacağım. yüz altmış sekiz tane böyle alacağım. Toplamda dört yüze yakın bir beyaz cevher aldık. Biliyorsunuz burada da bir beyaz cevher görevi vardı. Evet. Toplamda bin sekiz yüz beyaz cevher harcamamız gerekiyor galiba. Hemen gelelim bir deneyelim. Burada biliyorsunuz büyücümüzü geliştiriyorduk. Bakalım. Evet, beyaz demir cevheri harcadığımızda gel-, geliyor. yüz seksen tane daha harcarsak bir kat daha geçebiliyormuşuz. Hemen bakalım yüz seksen tane daha var mı elimizde? Varsa da harcayabiliyor muyuz? yüz doksan tane var. Ama nasıl bassak bunu? yüz yetmiş dokuz tane bassak galiba yetiyordur herhalde diye düşünüyorum. Evet, sekiz yüz bir. Hemen buradan ödüllerimizi topluyorum. Sonrasında geliyorum. Tabii günlük görevlerimize devam ediyoruz. Yeraltı labirenti, baskınlarımızı atacağız. Anahtar olmasa da elmas kullanarak bu baskınları atacağız. Çünkü bu taşları toplamanın başka yolu yok. Hızlı şekilde. Çantamızda biriktiriyoruz taşlarımızı gördüğünüz gibi. Buradan yedi level taş yapmaya çalışıyoruz. Burada bir onur basabiliyoruz. Burada bir ruh mührü basabiliyoruz. Bir seviye ruh mührünü basacağım. yüz yetmiş S G buradan aldık. Ancak onuru basmayacağım. Onur çantamda biraz biriktirmek istiyorum. Sebebi şu. Biz arena bineğini almamıştık. Bu bizim çantamızda yok. Diğer binekler var, bir tek bu yok. Artık bunu toplamanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu hafta bir beş bin tane madalya buna vereceğim. Haftaya da bir beş bin tane madalya buna vereceğim. Toplam yirmi parçamız olduğunda tamamlanıyor biliyorsunuz. O yüzden şimdilik orada onurumuza dokunmuyorum. Hemen aktifliğimizi topluyorum. Biliyorsunuz buradan da dilek parçaları geliyor. Bakın on dört tane altın, yirmi bir tane normal dilek kuponumuz olmuş. Eğer bunu yirmi beşe tamamlayabilirsek bir tane binek açarız. Altınla da bir tane moda dileyelim hatta sizlerle beraber. Hemen gelelim şöyle bir gökyüzünü.
Şöyle ben de şöyle bir köşeye geçeyim. Normalde yapmıyorum böyle şeyler ama böyle totemlerin daha etkili olduğu söyleniyor. Deneyelim. Bakalım gerçekten doğru muymuş. Dilek havuzuna geldik. Hemen diledik. Evet. Tamamen hurafe arkadaşlar. Tamamen yalan. İnanmayın. Bakın C seviye bir kanat. Yani altın modellerinden gelebilecek belki de en kötü şeyler geliyor. Yani anlam veremiyorum. Olsun. Hemen birleştirelim. En azından olmayan bir şey geldi diye kendimizi avutalım. C seviye. Hemen değerlendirmesini yapalım. Bizim taktığımız kanat neredeydi? Galiba buydu. Evet. Onun dışında gelelim burada bir ne yapacağız? Aslında bir uzmanlığımı level atlattırmak istiyorum. Burada altmış iki buçuk milyon altın verip şunu geliştirmek istiyorum. Ancak altınımız şu an yetersiz, elli beş milyon var. Bakalım altın kazanabileceğimiz bir yer var mı? Ödüllü görevlerimiz var. Hemen serisinden ödüllü görevlerimizi yapalım. Çok altın vermiyor burası bu arada. Ama altın altındır deyip bir altı yüz yedi yüz bin civarı bir altın alacağız. Amatist marketinden toplarız. Orada biraz birikmiştir diye düşünüyorum. Çok hızlı bastığım için göreve gidiyor. Şöyle biraz sakin olmak lazım. Nazik davranmak lazım. Hemen ödül belgelerimizle turuncu görevlerimizi yapalım. Onun dışında bakalım altın nereden kazanılabilir? elli altı milyona ulaştık. Amatist marketine geliyorum. Buradan bir beş tane altın kesesi alacağım. Şu anda toplamda elli sekiz buçuk milyon, elli dokuz milyon altına ulaştık. Tabii ki yeterli mi? Yeterli değil. Nereden kazanabiliriz diye bakıyorum. Şu anda altın kazanabileceğimiz bir yer aklıma gelmiyor. Ne yapabiliriz? Daha fazla vergi toplayabiliriz ama çok fazla altın yiyor bu da biliyorsunuz. Biz nereden baksanız en az altı kere daha toplamamız gerekecek. Bu da bizim nereden baksanız beş yüz altı yüz bağlı elmasımızı yer. Gerek yok. Kalsın. Eğer gün içinde tekrardan bize altın gelebilecek bir durum olursa o zaman değerlendiririz diye düşünelim. Gelişimlere devam edelim. Ben sizin için birazcık potansiyel biriktirmiştim. Sizlerle beraber basmak için. Üstünde otuz bir tane potansiyel var. Bakalım otuz bir potansiyel bize ne kadar S G verecek şu an için. İsterseniz şöyle bir on bir tanesini basalım. bin yüz S G verdi. Nereden baksanız bir tanesi yüz S G veriyor gibi bir şey oluyor o zaman. yirmi tanesi de bize iki K S G verecektir aşağı yukarı. Evet. Hesabımız doğru. Bir tane de sihirli defans var. Bunu da basalım. yüz on üç de böyle alalım. Biliyorsunuz perimizde güçlendiriyoruz. Artık buraları fullemeye başladık yavaş yavaş. Birazcık da inci var üstünde. yüz kırk dört tane. Bunu da basalım. Bu da bize yedi yüz sekiz yüz civarı bir S G verecektir. Evet. sekiz yüz beş S G'de böyle aldık. Artık incimizi ve potansiyelimizi yavaştan fullüyoruz. Çünkü fulllememiz lazım. Fullemeden bir sonraki seviyeye basmak da mantıklı değil. Önce bunu fullledikten sonra bu potansiyeli ve inciyi fullledikten sonra bir seviyede atlatıp yavaş yavaş sakin sakin fullleye fullleye gitmemek, gitmek gerekiyor. Çünkü bunu çok seri bir şekilde basıp buralar boş kalırsa bir önemi yok. Bir anlamı yok.
Burası bu şekildeydi. Burada ayrıştıracağımız malzemelerimiz varmış. Hemen ayrıştıralım. Şu karanlığı bırak-, biriktiriyorum. Bakın geldikçe. Çünkü S S bulmak çok zor. İleride de illaki biz Hades açacağız. O yüzden elimizdeki parçayı da kalkıp vermek istemiyorum açıkçası. Hazır çıkmışken S S bir ekipman. Bunları da artı basmak önemli. Bunu da nereden baksanız her on seviyede bir sekiz yüz dokuz yüz S G civarı buradan alabiliyorsunuz. Bu arada perimiz de seksen dört bin üç yüz S G'ye ulaştı. Hemen bakıyorum serisinden. Başka S G nereden kasabiliriz? Yıldız gözlemimiz var. Yıldız gözlemimizi yapalım. Yıldız gözlemine yürürken biz gelelim burada. Bakalım yan taraftan yapabileceğimiz bir şey var mı? Sanıyorum burada yapabileceğimiz bir şey şu an için yok. O yüzden yıldız gözlemimizi bekleyelim. O sırada biz nereden altın kasabiliriz ben onu kafamda düşünüyorum şu anda. Yani aslında buradan alabilirim. Biraz parçam vardır diye düşünüyorum. Var ancak yani bir buçuk milyon altın için on yedi tane parça vermek istemiyorum. Şu anlık bu bu şekilde kalsın. Artısını basamayacağız. En kötü bu olacak. Artısını basamazsak geliriz buradan. Biliyorsunuz ki en son itemlerimizin hepsini seksene basıyorduk. Hatta bakın ben video dışındayken gündelik kasımımda neredeyse her şeyi seksen yaptım. Damgam, armam, burada görüyorsunuz amblemlerim, aksesuarlarım. Neredeyse her şey seksen. Sadece H P veren itemlerim seksen değil. Bunlara çok fazla S G vermiyor diye basmadım. Ancak basacağım. Tabii ki her şeyi seksen yapacağım. Çünkü artık burayla işimiz bitsin. Burayla ilgilenmeyelim istiyorum. Hemen yıldız gözlemlerimizi yapalım. Biliyorsunuz yıldız gözlemi de etkinlikte var. Hatta bakın on beş kez yıldız gözlemi yaparak kazanılır diyor. Biz üç kere yıldız gözlemi yapıyoruz şu anda günlük. Burada üç kere tamamlanmış olacak. Bu sanıyorum ki etkinlik boyunca geçerli. Yani beş gün boyunca yıldız gözlemi yaparak buradaki ödülleri alabiliyoruz diye düşünüyorum. Hatta burada da görüyorsunuz altın, işte ne bileyim iyi tahıl falan veriyor. Hatta bakın üç kere yaptık diye bunu hemen alabildik. Hemen gelelim. yirmi tane çok güzel. Direkt iki tane on kerelik basabileceğiz. Hemen gelelim haritamıza. Bakalım buradan serisinden. Bunu level basamıyoruz. Burada hemen bunu level basabiliyoruz. Bu en sona kalsın. Yengeçe bakacağız. Buna bir tane bastık. Burada iki tane bastık. Bir tane burada bastık. Burada güzel parça birikmiş. Levelini atlattık. Çok güzel. Yaya geldik. Yayda level atlattıramıyoruz. Yarın öbür gün atlayacaktır büyük ihtimalle. Hemen yengeçe geri geliyorum. Bir tane yengeçe basıyorum. Çünkü basabilecek seviyede olduğum için bekletmiyorum çok fazla. Onun dışında bakalım sınırda kalan bir şeyimiz yok. Hemen gelelim yıldız haritasına. Yıldız gücüne pardon. Burada benim basmaya çalıştığım bir tane yüz seksenlik vardı bu. Bir kere bastım başarısız dedi. Bir kere daha basalım. Yine başarısız. Çok fazla risk almamak gerekiyor. Gelin burada yüzde seksenliklere basın siz. Siz siz olun öyle yapın yani. Siz bana bakmayın.
Onun dışında bakalım. Yıldız gözlemimizi yaptık. Gelin sizlerle beraber isterseniz bir K K, D K, ek bunları atalım. Ve videoyu kapatalım yavaştan. Yapmışken üçünü birden beraber yapalım. Hızlı hızlı. Seri seri bitirelim diyorum. Evet, deneme kulesi de bu şekildedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolaylıkla geçtik. Zaten tek başımıza da yapabiliyoruz artık. İki önceki videoda bunu paylaşmıştım galiba. Hemen serisinden buradan bir K K atarız. Kral Kulesi. Şöyle bir son bir kez öfke atabilirim hatta. Kral Kulesi atarız. Peşine bir seksen ek atarız. Bir tur büyük ihtimalle. Ondan sonra benim çevre yapmam gerekiyor. Çevre yaparız. Buraları hızlandırarak size göstereceğim. Şimdi geçelim Kral Kulesi'ne. Evet, Kral Kulesi'ne geldik arkadaşlar. Hemen bir X P kitabımızı basıyoruz ve serisinden başlıyoruz. Hemen seri seri. Birinci skill öfke. Sonrasında üçüncü skill atacağım.
Evet, geldik Kral Kulesi'nde beşinci kata. Hemen birinci skill. Peşine hemen öfke atmayacağım. Çünkü benim botum karşıdan buff dağıtıcı attı. Bunun peşine öfke basacağım. Öfkeden sonra kasırga. Sonrasında pat atarak serisinden buraya geçeceğiz. Sonrasında element Arap atacağız. Biliyorsunuz direkt son boss'a gidiyoruz. Çünkü hiçbir parçaya ihtiyacımız yok. Maksat X P almak. Direkt son boss'a gidiyoruz. Günlük görevimizi yapmak için. Üstümüzde de sefer birikiyor bu arada. Ben bir otuz tane kadar sefer biriktireceğim üstümde. Çünkü biliyorsunuz oyuna her gün yeni bir şey geliyor. Yine yarın bir gün yeni bir şey gelirse direkt yapabilelim diye seferlerimi harcamayacağım. Sadece günlük hakkımız olan grup sahne görevini yapmak için hemen böyle serisinden başlayalım. Direkt son boss'a gideceğiz. Ancak ilk baştaki canavarı kesmemiz gerekiyor. Bundan kaçış yok. Hem peri yükümüz olmuş olur. Hemen seri seri. Kasırgamız. Düz vuruşumuz. Sonrasında son boss'a yürüyeceğim. Yürüyebilirsem eğer. Direkt P'ye kalkıyorum. Sonra direkt öfke basacağım. Hemen altıncı skill. Sonra beşinci skill. Zaten dört milyon, beş milyon hasarlar çıkıyor artık. altı milyon. Aynı hasarı Umut da vurursa zaten ölecektir. Görüyorsunuz. Hemen dördüncü skill basıp aşağıya iniyorum. Bir tane kanama atalım yalandan. Sonra altıncı skill'ime basacağım. Element Araf da bu şekildeydi. Sizlerle beraber bir de çevre yapmak istiyorum. Sebebi şu, biliyorsunuz bazen eser ve sebebi şu, bazen biliyorsunuz eser ve potansiyel düşebiliyor. Eğer eser veya potansiyel düşerse sizlerle beraber görmek istiyorum.
Hemen parçamızı seçelim. Artık ne çıktığının önemi yok biliyorsunuz. Çıkalım. Bakalım hatta yeteneğimize bir level basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Yeteneğimizi geliştirelim. Bunu iki yüz seviye yapmaya çalışıyoruz. Çünkü iki yüz seviye yapmadan artık saldırının yüzdeliği artmıyor. Yeteneğin iki yüz level olması gerekiyor. Bunu on beş level daha kasacağız bu şekilde ve hiçbir yere harcamayacağım enerjisini. Saldırıya saklıyorum sadece. Üstümüzde bir güç iksiri var. sekiz dakikası kalmış. O olmazsa tahmin ediyorum şu anda yedi yüz yirmi altı bin civarı bir S G'de bulunuyoruz. Hemen buradan toplayalım dileklerimize bakın. Dilek kuponları gelmiş. Bakalım belki dilek kuponu açabiliriz. Buradan tek kişilik arena ödülleri gelmiş. Bu arada bu günlükse, her günse ve seçenekli sa- savaş parça koruma hazinesi veriyorsa yaklaşık yedi tane verecek demektir. Bu çok iyi bu arada. En iyisi buymuş bu arada. Bunu yeni gördüm ben. Neden öyle diyorum? Hemen göstereyim. Bakın benim su yirmi üç tane var. yirmi iki tane de buradan gelirse kırk beş tane. beş tane daha bulursam eğer ki hiçbir yerden bulamazsam, benim biliyorsunuz Lord ayrılıklı kartımda on tane daha gelecek. iki gün sonra. Hemen çantama geleceğim. Savaş korumasında yıldızı olmayan tek parçayı basacağım. Ve bu bittikten sonra sadece özboşluğa çalışacağım. Özboşluk üç level olana kadar sadece özboşluğa çalışacağım. Ondan sonra diğerlerini iki level yapmaya çalışacağım. Hemen buradan çıktık. Bir online ödülümüz varmış. Onu alalım. Bakalım dilek dileyebiliyor muyuz? yirmi üç tane var. iki tane lazım. Şöyle yanlışlıkla moda delirdim. Ne kadar elmas istiyor diyecektim. Elmasla alabiliyor muyuz diyecektim. Yanlışlıkla modaya bastım. Bari bir tane daha basalım. Etkin bir A seviye zırh geldi. Yani olsun. Olsun. Ne yapalım? Nasip de varsa ne yapalım yani? Hemen buradan kıyafetimizi giyinelim. Üstümüzde bir elli beş milyon altın kaldı. Bu elli beş milyon altını ne yapalım? Gelin sizlerle beraber birkaç tane artı basalım. Hemen kolyemizi altmış beş levele kadar basacağım. beş level. iki, üç, dört, beş level basalım. Şöyle üstümüzde bir on bir on iki milyon altın kalsın. Her zaman lazım olabiliyor biliyorsunuz. Bu arada hiç S G vermiyor. Yani H P'ler hiç S G vermiyor. Maksat artı seksen olsun. H P'miz de altı yüz kırk bine ulaşmış. Videomuz bu şekildeydi. Peri adası var. Giderim bir on dakikada peri adası yaparım ben. Saat iki olana kadar. Sonrasında bir çevre atarım kendi kendime. Eğer değerli bir şey çıkarsa ben S S'ini alırım, videoya koyarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.